Herkese Ehliyet TV kanalından merhaba. Bu videomuzda 17 Aralık 2016 tarihinde gerçekleştirilecek olan ehliyet sınavında çıkması muhtemel trafik sorularının çözümlerine bakacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. 1. Aşağıdaki durumların hangisinde sürüş esnasında refleksler zayıflamış olacağından direksiyon başındaki tepkiler çok daha yavaş gerçekleşecektir? A. Sürüş öncesi alkollü içki içilmişse. B. Sürüş öncesi düzenli ve yeterli uyku uyunmuşsa. C. Molalarda kan dolaşımını artıran hareketler yapılmışsa. D. Temiz hava için aracın camları kısa süreliğine açılmışsa. Doğru cevap A şıkkı, sürüş öncesi alkollü içki içilmişse. 2. Son ihlalin gerçekleştiği tarihten itibaren geriye doğru 5 yıl içinde yasal sınırların üzerinde alkollü olarak araç kullandığı 3. defa tespit edilen sürücünün sürücü belgesi ne kadar süreyle geri alınır? A. 1 yıl, B. 2 yıl, C. 5 yıl, D. 6 ay. Doğru cevap C şıkkı 5 yıl süreyle geri alınır. 3. Taşıt yolu üzerine çizilen şekildeki çizgilerin anlamı nedir? A. Yaya geçidi. B. Bisiklet yolu. C. Taralı alana girilmez. D. Yavaşlama uyarı çizgileri. Doğru cevap D şıkkı yavaşlama uyarı çizgileri. 4. Aşağıdakilerin hangisinde taşıtlar tek yönlü karayolunda bulunmaktadır? Doğru cevap D şıkkı. 5. Aşağıdakilerden hangisi yolcu taşımacılığında kullanılan ve sürücüsü dahil 9'dan fazla oturma yeri olan motorlu taşıttır? A. Çekici, B. Otobüs, C. Otomobil, D. Kamyonet. Doğru cevap B şıkkı otobüs. 6. Işıklı trafik işaret cihazında hangisinin yanması yolun trafiğe kapanmak üzere olduğunu bildirir? A. Aralıklı yanıp sönen sarı ışık. B. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışık. C. Yeşil ışıktan sonra yanan sarı ışık. D. Kırmızı ışıkla birlikte yanan sarı ışık. Doğru cevap C şıkkı yeşil ışıktan sonra yanan sarı ışık. 7. Aşağıdakilerden hangisi trafik ortamında riskli davranış olarak değerlendirilmez? A. Aşırı hız yapmak. B. Alkollü araç kullanmak. C. Emniyet kemeri takmak. D. Elinde cep telefonuyla araç kullanmak. Doğru cevap C şıkkı emniyet kemeri takmak. 8. Aksine bir işaret bulunmadıkça yerleşim yeri dışındaki bölünmüş yollarda aşağıdaki araçlardan hangisinin azami hızı saatte 85 kilometredir? A. Kamyon, B. Otobüs, C. Otomobil, D. Motosiklet. Doğru cevap A şıkkı kamyon. 9. Motorlu bisiklet, motosiklet ve sürücülere ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? A. Geçme yaparken sinyal verilmesi. B. Yaya yolunda sürülmesi. C. Tehlikeli madde taşıyan araçların geçilmesi. D. Gidiş yönüne göre yolun en sağından seyredilmesi. Doğru cevap B şıkkı yaya yolunda sürülmesi yasaktır. 10. Aşağıdakilerden hangisi çevreyi olumlu etkiler? A. Araca gereğinden fazla yolcu alınması. B. Trafik yoğunluğu nedeniyle trafik akışının çok yavaş olması. C. Araç egzozlarının patlak veya tıkanık olması. D. Araç bakımlarının düzenli olarak yaptırılması. Doğru cevap D şıkkı araç bakımlarının düzenli olarak yaptırılması. 11. Trafik görevlisinin hangi hareketi bir seri halinde yapması, o yönde akan trafiğin yavaşlaması talimatını içerir? Doğru cevap A şıkkı. 12. Aşağıdakilerden hangisi arazi taşıtlarının özelliklerinden değildir? A. Yolcu taşımak için kullanılır. B. Yük taşımak için kullanılır. C. Tekerlerin hepsi motordan güç alır. D. Sadece arazide kullanılır. Doğru cevap D şıkkı sadece arazide kullanılır. 13. Şekildeki araç sürücüsü kavşaktan sağa dönüş yapmak için hangi şeridi izlemelidir? A. İstediği şeridi. B. 1 numaralı şeridi. C. 3 numaralı şeridi. D. 2 numaralı şeridi. Doğru cevap C şıkkı 3 numaralı şeridi izlemelidir. 14. Aşağıdaki işlemlerden hangisi trafiğe çıkacak araçların mevzuata uygunluğunu gösterir? A. Araç üzerinde keyfi değişiklik yapılması. B. Periyodik bakım kartının doldurulması. C. Muayenesinin yaptırılmamış olması. D. Kayıt ve tescilinin onaylanması. Doğru cevap D şıkkı kayıt ve tescilinin onaylanması. 15. Şekle göre hangi numaralı araç sürücüsünün davranışı asli kusurlu hallerden sayılır? A1, B2, C3, D4. Doğru cevap B şıkkı 2 numaralı araç. 16. Römork takmış otomobilin azami hızı römorksuz halindeki azami hızına göre nasıl olmalıdır? A. Aynı, B. Yarısı kadar, C. 10 km bölü saat daha az, D. 10 km bölü saat daha fazla. Doğru cevap C şıkkı 10 km bölü saat daha az. 17. Şekildeki gibi sola dönüş yapacak olan sürücü aşağıdakilerden hangilerini yapmalıdır? 1. Sola dönüş lambasını yakmalı. 2. Hızını azaltmalı. 3. Geniş bir kavisle dönmeli. A. Yalnız 1, B. 1 ve 2, C. 2 ve 3, D. 1, 2 ve 3. Doğru cevap D şıkkı 1, 2 ve 3. 18. Şekildeki trafik işaretine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Yol yüzeyi arızalıdır. B. Yolda tümsek vardır. C. Yoldan yavaş geçilmesi gerekir. D. Yolda yapım çalışması vardır. Doğru cevap D şıkkı yolda yapım çalışması vardır. 19. Haritada yeri gösterilen illerden hangisi daha doğudadır? A. Uşak, B. Sivas, C. Trabzon, D. Konya. Doğru cevap C şıkkı Trabzon. 20. Sürücülerin aşağıdakilerden hangisini yapması yasaktır? A. İşaret vermeden şerit değiştirmesi. B. Aracın cinsine ve hızına uygun şeritten gitmesi. C. Gidişe ayrılan en sol şeridi geçiş amaçlı olarak kullanması. D. Şerit değiştirmeden önce gireceği şeritteki araçların güvenli geçişlerini beklemesi. Doğru cevap A şıkkı işaret vermeden şerit değiştirmesi yasaktır. 21. Yerleşim yeri dışında trafik işaret levhalarına yaklaşım yönünde kaç metre mesafede duraklamak yasaktır? A 120, B 100, C 200, D 220. Doğru cevap B şıkkı 100. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olduğunuz takdirde yüklenen diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyor. Hepinize ehliyet sınavında başarılar diliyoruz.